Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Bilal Bey, teşekkür ederim röportaj talebimi kırmadığınız için.
Rica ederim tabii, sağ olun.
Bilal Erdoğan denilince aklıma benim S T K çalışmaları geliyor. Yarın da İnsanlık İnisiyatifi'nin çok büyük bir buluşması var. Ben geçen sene katılmıştım. Sabah namazıyla başlamıştı program. Siz de Ayasofya'da yürüyerek gelmiştiniz diye hatırlıyorum sanki.
Ayasofya'dan, doğrudur. Evet.
Geçen sene çok büyük bir yürüyüş olmuştu. Gazze gündemi tırnak içerisinde biraz daha Türkiye'de gündemdeydi. Şu anda biraz o güne kıyasla daha alt gündemlerde olduğunu üzülerek söyleyebilirim. Fakat Gazze gündemi artık Türkiye'de farklı bir bakış açısıyla okunuyor. Çünkü afişten de göreceğimiz üzere deniliyor ki dün Ayasofya, bugün Emevi, yarın Aksa bir güneş doğuyor diye bir sloganla. Evet, Gazze yeniden gündeme gelecek ama bu sefer farklı bir özgüvenle gelecek galiba. Yarın ne olacak?
Çok teşekkür ediyorum. Yarın geçen sene olduğu gibi yürüyüş dediniz mesela. Camilerden, Atı, yani Galata Köprüsü'nün etrafındaki camilerden insanlar yürüyerek sabah namazını kılıp geliyorlar.
Ha.
Sabah namazı vakti de biliyorsunuz o saatlerde henüz güneş doğmamış olduğu için. Ee, dediğiniz çok doğru. Zaten planlanırken bir kere bu sene yeniden bunu yapmalı mıyız diye düşünürken de sivil toplum kuruluşları olarak bunları değerlendirdik. Her ne kadar insanların gündeminde Gazze bir sene önceki kadar güçlü bir şekilde yerini almasa da bir kere Gazze'yi hatırlatmamız lazım. Gündemden düşmemesi için elimizden geleni yapmamız lazım.
Gazze'nin gündemi değişmiyor çünkü.
Çünkü oradaki insanların gündemi değişmiyor. Orada artık yani yine mesela yine bir hastaneyi boşaltıyor. Boşaltmakla da kalmıyor. Ondan sonra hastaneyi yine yakıyor, yerle bir ediyor. Soykırım canlı, kanlı bir şekilde devam ediyor. Ve bir soykırım bu kadar yanı başımızda devam ederken ve soykırıma maruz kalanlar bizim kardeşlerimizken, aynı inancı paylaştığımız, daha yüz yıl öncesine kadar bizim toprağımız olan, bizim kimliğimizi taşıyan insanların torunlarının yaşadığı toprak.
Hı hı.
Yani bunu bunu milletçe daha çok hissetmemiz lazım. Bunu sadece Filistin özelinde de söylemiyorum tabii. Yani mesela Lübnan'da hatırlayın limanda silo patlamaları olmuştu.
Evet.
Çok büyük bir felaket olmuştu. Bakıyorsun hemen Fransa Cumhurbaşkanı atlıyor geliyor. Orada işte kolaçan ediyor. İşte kendine göre şeyini gösteriyor, havasını atıyor orada. Peki neden? İşte altmış sene Fransa orada hükmetmiş. Şimdi altmış sene hükmeden Fransa Cumhurbaşkanı'nın Lübnan'a bu kadar özgüvenle gelip ben buraların ağasıyım görüntüsü vermesini değerlendirdiğimiz zaman, madem biz bu Avrupalılara işimize geldiği zaman hiçbir şey konduramıyoruz, şöyle gelişmişler, böyle bizi geçmişler diyoruz. O zaman biz dört yüz yıl, beş yüz yıl kaldığımız yerlerle ilgili neden bu özgüvene sahip olmuyoruz?
Yani Fransa'da hak da Türkiye değil mi?
Yani Ha, Fransa'ya hak da. Şimdi mesela düşünün ki Balkanlar. Balkan göçü bizim milli kimliğimizde en büyük travmalardan bir tanesi.
Evet.
Bu kadar türkülerde Tuna Nehri, turnalar vesaire niye anlatılıyor? Hep bir Balkanlardan gelmenin yaşattığı bizdeki travma, dedelerimizde, ninelerimizde. Orası çünkü Anadolu'dan önce Osmanlı toprağı. Anadolu'dan önce bizim toprağımız. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Bunun farkında değiliz adeta. Bunun gibi Filistin'de bizim en son ayrıldığımız topraklardan bir tanesi, dedelerimizin şehit düşerek vatan yaptığı bize topraklardan bir tanesi. E tabii ki dinimizin ilk kıblesi Mescid-i Aksa'nın bizler için çok kutsal bir mekan olması, bütün bunların cabası. Dolayısıyla bu kimlikle, bu bilinçle yaklaştığımız zaman meseleye bizim Filistin'de olan bitene kayıtsız kalmamız, oradaki acıyı hissetmememiz mümkün değil. Elbette ki Müslüman olarak dünyanın neresinde bir zulüm işleniyorsa, bir soykırım, bir katliam yaşanıyorsa bu bizim meselemizdir. Çünkü Müslüman insanlığın vicdanını yaşatmakla sorumludur.
Hı.
Yani Peygamber Efendimizin ümmeti olmak gerçekten insana sorumluluk yüklüyor. Kayıtsız olmamayı gerektiriyor. Dolayısıyla biz de o zaman dedik ki bu soykırım devam ediyorsa biz geçen sene Galata Köprümüzde, Köprüsü'nde yaptığımız buluşmayı yeniden yapmalıyız. Yeniden e, gündemlerde kalması için gayret sarf etmeliyiz. Hele hele yeni yıla dualarla girme fikri bizlere çok güzel geliyor. Yani yeni yılı sabah namazında ailece dualarla karşılamak, zulümler bitsin diye, daha iyi bir yıl olsun diye, işlerimiz güçlerimiz daha bereketli olsun diye, işte küskünler barışsın diye, efendim hasat daha iyi olsun diye, kazalardan belalardan Rabbim bizleri korusun diye dualar etmek yeni yılı karşılamak için bence çok da güzel bir eylem. Dolayısıyla
Siz bu eylem fikrinden önce böyle dua ederek mi girerdiniz?
biz bu eylem fikrinden önce birkaç sene e, sabah namazı buluşmaları bir Ocak sabahında tertip ettik doğrusu.
Hı. Hı hı.
Çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla. E, Zaman zaman TÜGVA yaptı, zaman zaman Diyanet Vakfımızın da yaptığı dönem oldu. Dolayısıyla camilerde mesela her ilçede bir cami belirleyerek orada sabah namazı buluşması yaptığımız yıllarda oldu. Dolayısıyla Gazze ile birlikte bunu Atatürk Köprüsü'ndeki buluşmaya yönlendirmiştik. Şimdi onu devam ettirmeye karar verdik.
Lübnan'la ilgili bir şey söylediniz. Ben Lübnan'a iki veya üç yıl önce gittiğimde Sayda'ya gittik. Bugün işte İsrail'in bombaladığı bölge, İsrail'e, daha doğrusu işgal altındaki Filistin topraklarına en yakın coğrafyasıydı Lübnan'ın. Tabii çok parçalı bir yapı. Hizbullah kontrolünden geçiyoruz, rejim kontrolünden geçiyoruz, başka grupların kontrolünden geçiyoruz. Çok güzel bir kasabaydı Sayda. Sayda'da da Osmanlı'dan kalma bir kale varmış Bilal Bey. Biz kaleyi aradık, tam da emin olamadık. Orada da G P S tam çekmiyor galiba, işte İsrail'in şeyindendir belki, hani oradaki sinyal karıştırmasındandır. Yanımızda e, Lübnanlı bir arkadaş vardı bize mihmandarlık yapan. Ona dedik ki ya şu vatandaşa sor bakalım Osmanlı Kalesi nerede? Bir kale görüyoruz ama bu Osmanlı Kalesi mi? Ona sorduk. Dedik ki yok dedi, bunu dedi Osmanlılar yapmadı dedi. Bunu dedi bizim ecdadımız yaptı dedi. Ondan sonra Osmanlı dedi buraya dedi hiçbir şey yapmadı ki dedi. Onlar da kimmiş falan. Tamam dedik, biz tam dönüyoruz. Arkamızdan seslendi geldi. Tabii anlayamıyoruz, tam Arapça konuşuyorlar.
Dedi ki ya dedi, senin bu yanındakiler Türk mü yoksa dedi. Evet dedi, Türkiye'den geldiler dedi. Ya ben şaka yaptım dedi. Burası da Osmanlı Kalesi dedi. Osmanlı dedi bizim atamız dedi, dedemiz dedi. Tamam dedik, hani biz hani o gündemde yokuz, biz sadece yeri şey yapıyoruz. Vallahi şaka yaptım dedi. Dedik tamam sorun yok. Osmanlı Kalesi burasıysa fotoğraf çekileceğiz, döneceğiz. Neyse biz fotoğrafları çekildik Bilal Bey. Dönüşte bir yerde kahve içiyoruz, baktık adam geliyor. Dedi ki inan sahip olduğum her şey üzerine yemin ederim ki ben dedi şaka yaptım. Ben dedi sizi Avrupalı zannettim. Onlar dedi böyle şeyleri biraz severler, alışveriş de yaparlar. Sakın dedi yarın öbür gün burayı fethederseniz beni dedi öyle hatırlamayın. Vallahi dedi ben Türkleri çok seviyorum. Bizim dedik ya <laughs> öyle bir şey yok şu an.
Bir yeri fethetme diyeceğimiz yok.
<laughs> Ama adam öyle bir şey yapmıştı ki hala o izler duruyor.
Yani bu, bu şöyle İngiliz aklı e, bu bölgedeki insanları birbirine karşı ne yaptı? Motive etti. Nasıl motive etti?
Evet.
Araba dedi ki Osmanlı size hiç kıymet vermedi.
Evet.
Buralara hiç yatırım yapmadı.
Evet.
Buraya hiçbir şey getirmedi. Batı işte gelişirken sizi geride bıraktı. Bunun sebebi Osmanlı dedi. İşte Osmanlı, Anadolu'daki Osmanlı torunu Türkiye dedi ki Arap sizi sattı dedi. Arap sizi arkadan hançerledi dedi.
Sattı dedi. Evet.
O hançerlemeyi de organize eden o.
<laughs>
<laughs> İki tarafı da organize eden o.
Evet.
Dolayısıyla ne yaptı işte? Ya düşünsenize Ecdat Hicaz Demiryolu'nu yapmış. Yani gelişme, efendim teknoloji, ulaştırma, altyapı bilmem neyle övünen Batı e, demiryolunu söktürüyor.
Evet.
Ya sen niye demiryolunu söktürüyorsun?
Evet.
İnsanlar bununla ulaşım yapıyor. Niye söktürüyor? O bağlantıyı maddi manevi kesmek için.
Hicaz şimdi yeniden kuruluyor, onu soracağım. Bu yılki yürüyüş farklı bir özgüvenle yapılıyor dememin sebebi, geçen sene evet çok büyük bir kalabalık toplandı.
Evet, evet, evet.
Ben açıkçası yarın daha büyük bir kalabalık açıkçası bekliyorum. Şu yüzden bekliyorum. Daha doğrusu ümit ediyorum. Geçen sene dünyanın gözü önünde çok da taze bir şekilde altı Ekim'den işte Ocağa kadar kimsenin durduramadığı bir zulüm vardı. Ama bu sefer çok daha yakın hissediyoruz kendimizi Aksa'ya. Çünkü bu sefer Emevi özgürleşti. Ee, siz bu özgüveni hissediyor musunuz? Bir. İki, bu, bu durumun atmosfere farklı bir yansıması olacak mı?
Tabii ki ümitler yeşerdi denecek gelişmeler var.
Hı.
Çok erken. Elbette ki e, önümüzde e, netameli bir süreç var Suriye ile ilgili. E, gönül istiyor ki Suriye e, gerçekten birliğini muhafaza ederek müreffeh bir e, ülke olarak, yanı başımızda komşumuz olarak, dostumuz, kardeşimiz olarak yerini yeniden alsın. Ve gerçekten e, ben hani on beş yılını Batı'da geçirmiş, Avrupa çalışmaları, işte uluslararası ilişkiler, şu bu okumuş birisi olarak e, Batı dünyanın birçok yerine e, Sözüm ona medeniyet götürdü, değil mi? Hani bunu sömürge döneminde de medeniyet götürdü diye götürdü.
Evet.
Sömürge döneminden sonra da sözüm ona hani post sömürge, <laughs> neo sömürge döneminde de e, demokrasi, insan hakları götürüyorum dedi, e, götürdü. İşte en son diyelim Afganistan'dı, Irak'tı vesaire, değil mi? Yani bunları örnekleri de artırabiliriz. Ama aslında hiçbir yere huzur götürmedi.
Geride de hiçbir şey bırakmadı.
Geride de hiçbir şey bırakmadı. Bu ülkeleri yerle bir etti. E, efendime söyleyeyim işte Bosna Hersek, yani düşünsenize Dayton. Geride ne bıraktığı belli değil. Hala bir normal, bir istikrarlı bir statüko kuramayan bir ülkeden bahsediyoruz. Ki hani Batı'nın dizinin dibinde bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla Batı hiçbir yere huzur, refah, barış götüremiyor.
Evet.
Eğer Suriye'de bir huzur, refah, barış oluşursa bu çok ciddi bir paradigma değişimi aslında. Yani bu elbette ki Türkiye'nin desteğiyle olacak. Elbette ki e, Türkiye'nin dizinin dibinde olacak tabiri caizse. E, ve biz ne diyoruz? Suriye'nin toprak bütünlüğü diyoruz. Suriye'nin, Suriyeli e, vatandaşın e, söz sahibi olması diyoruz. Gerçekten halkların orada bir e, yönetiminin e, başarılmasından bahsediyoruz.
Hı hı.
E bakıyorsun bunu Amerika istemiyor, bunu Batı istemiyor, bunu İsrail zaten istemiyor. Ne istiyor? Savaş olsun, İnsanlar birbirine düşsün, iç savaş olsun. Dolayısıyla ben oralarda bir şekilde idare edeyim.
O da ilerlesin.
Bunu Irak'ta da gördük, bunu efendim Suriye'de de gördük. Böyle de devam etmesi istediklerini biliyoruz. Onun için hakikaten eğer hani şu son bir aylık dönemde yaşadığımız gelişmeler inşallah Suriye'de yeniden bir huzur, barış, refah ortamının kurulmasının ilk adımlarıysa bizim duamız o yönde. Yarın sabah bunun için de dua edelim zaten. O zaman bölgede bir barış ortamının tesisine yönelik büyük bir adım atılmakla kalmış olmayacak. Aynı zamanda dünyada Batı'nın ancak işte bir yere huzur, barış, refah götürebileceği fikri yerle, yerle bir olmuş olacak.
Hı hı.
Onun için zaten Batı istemiyor. Yani burada bir şekilde kendisinin içinde olmadığı, kendisinin müessir olmadığı bir iyi örneğin ortaya çıkmasını istemeyecek elbette. Ama Türkiye inşallah batılı dostlarımızın da katkısı olur. İnşallah hiç olmazsa gölge etmezler. Orada barışın, huzurun, refahın oluşmasına katkı sağlarlar. O zaman inanıyorum ki gerçekten dünyada da ezberler bozulmuş olacak ve bu tür çatışma alanlarında barışın, huzurun, refahın yeniden inşanın mümkün olduğunu gösteren bir örnek ortaya çıkmış olacak.
Kastettiğim şuydu aslında.
Yarının farkı da herhalde buna bir kapı aralanmışken insanların belki gelme iştiyakında sadece bir travma olmayacak, bir ümit de onun yanında yerini almış olacak.
Ümit de olacak. O ümit de biraz tarihi kodlarda yatıyor. Çünkü Kudüs'e giden yol hep Şam'dan açılmış.
Evet.
Halep'ten açılmış.
Evet.
O yüzden acaba tarih tekerrür mü? Yani tabii ki de hani siyasal iklim aynı değil, askeri paradigmalar aynı değil, dünya Bambaşka bir dünya artık ama hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı da bir gerçek yani.
Evet.
Emevi Camii'nin o anlamdaki anlamı insanlarda, şahsen kendi adıma konuşayım, beni çok daha ümit var ediyor. Çünkü olmaz denilenler oluyor bugün. Yarın ne olur bilinmez. Evet, kırılgan bir süreç.
Evet.
Ama bir sıfırdan büyük. Şu anda düne göre çok daha iyi noktadayız.
Evet. Yani çalışabileceğimiz, dua edebileceğimiz, katkı sağlayabileceğimiz bir süreç var. Dolayısıyla inşallah bizim sivil toplum kuruluşlarımız da mesela daha çok eğitimle ilgilenenleriyle ilgili söylüyorum. Suriye'de eğitim kurumlarının yeniden inşa edilmesinde, oralarda eğitim programlarının oluşturulmasında katkı sağlamak için şimdiden planlarımızı, çalışmalarımızı başlattık. Hani tabii ki, tabii ki.
Başladınız.
Mesela biz Halep'te bir e, Arapça öğrenme merkezi kurabiliriz diye niyetlendik. Hem çok yakın Gaziantep'e, hem Türkiye'de Arapça eğitimi gören bir sürü genci hızla gönderip orada mesela bir Arap ülkesinde eğitim aldırabileceğimiz. Zaten hali hazırda Türkiye'de Arapça eğitimi veren bir sürü Halepli öğretmenimiz var. Onların da ön ayak olmasıyla mesela bu bir başlatmak istediğim çalışma. Başka bir çalışma Şam'da mesela bizim üniversite bünyemizde Hadis Araştırma Merkezi'nde Suriyeli hocalarımız, uzun yıllar orada yaşamış hocalarımız. Mesela orada hemen bir araştırma merkezinin bir şubesini, uzantısını kurmak, bu bir çalışma.
Bu aslında çok önceleri olan denklemlermiş.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ben hatırlıyorum yani hani babamın arkadaşlarına eser mezun derlerdi, Şam'dan icazetli derlerdi vesaire.
Tabii, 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 tabii.
O yeniden
Hemen onların yeniden tesis edilmesi. Ama bu sadece bizim Suriye ile e, öncesinde çok güçlü ticari ilişkilerimiz vardı, e, akrabalıklar, gelmeler, gitmeler, bayramlaşmalar vardı. Şimdi Suriye'de milyonlarca Türkiye'li Suriyeli var. <laughs> Düşünsenize.
evet, evet. Bugün Şam'da Türkçe konuşu, konuşarak bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz.
Böyle bir denklem. Evet, evet, aynen öyle. Dolayısıyla Türkiye'deki girişimciler için de Suriye'de e, imkanlar olacak. Türkiye'de başarılı girişimler olmuş Suriyeliler de dönüp ülkelerinde o girişimlerini sürdürme imkanı bulacaklar. E, ve birdenbire e, milleti birbirine, e, ben geçen sene konuşmamda mültecilerle ilgili bir şey değinmiştim bir Ocak sabahında.
Evet.
E, insanları birbirine kırdırmaya çalışan insanları eleştirmiştim. E, o siyasetin yerle bir olduğunu gördük. Bu da çok güzel bir şey.
Evet.
Bir anda altlarındaki bütün zemin yok oldu. Bu kadar düşmanlık edenlere şimdi dönüp sormak lazım. Elinize ne geçti? Bak bir anda her şey değişti. Bir anda bu insanlar artık yani artık Suriye'ye dönme ümidi kalmamış olan çok eğitimli, çok görgülü, çok medeni, e, ülkemize değer katan insanlar şimdi artık ben ülkeme döneceğim diyorlar.
Evet.
Ve birileri belki arkalarından gitme diyecek. Yani tam e, bütün kartlar yerinden karılmış oldu.
Evet. Günün birinde Bilal Erdoğan'ı Şam'da görür müyüz?
E, neden görmeyesiniz? Tabii ki görürsünüz. Yani biz oralarda yapacağımız eğitim çalışmalarında elbette ki Şam'a gideceğiz. Yani şimdi mesela İmam Hatiplerdeki öğrencilerimizi biz yazları işte Arapçalarını güçlendirmek için bir yerlere göndermenin planlarını yapıyorduk.
Hı hı.
E şimdi biz neden onları Halep'e göndermeyelim? Çok daha pratik, çok daha hızlı bir şekilde.
Hı hı.
E, biz e, birçok öğrencimizi Arapça eğitim için oralara göndereceğiz elbette. E, ve Türkiye'nin eğitim noktasında e, son açıklanan biliyorsunuz TIMSS e, sonuçları da gösteriyor ki Türkiye yirmi yıl içerisinde istikrarlı bir şekilde özellikle matematik ve fende ilk beşe, ilk ona, işte bazı kategoride dördüncü olmuşuz, bazısında yedinci olmuşuz, bazısında hiç de değil.
Hiç de eleştirildiği gibi değilmiş.
Yani TIMSS sonuçları üzerinden biz işte geriyiz, biz işte diyemeyiz diyen insana grafiğe baksın.
Evet.
üç yılda bir yapılan TIMSS'lerde Türkiye istikrarlı bir şekilde yüksele yüksele. Hala okuma yazma yetkinliklerinde bir e, kırmamız gereken bir cam tavan var.
Matematikte kaçıncıydık? Kimse?
İşte şimdi bir beşinci sınıf var, bir dokuzuncu sınıf var. Dolayısıyla mesela birisinde dördüncüyüz, birisinde sekizinciyiz. Bu, bu tür yani bu kırk küsur ülke, O E C D ülkeleri ve bunlar da şu anda biz birçok Batı ülkesini geride bıraktık.
Evet.
Dolayısıyla artık Türkiye'de yani bizim eğitimde çok güçlü olduğumuz kaslarımız var. Biraz güçlendirmemiz gereken kaslarımız var ama biz e, ortalama olarak birçok meselede artık muasır medeniyetler seviyesinde ve üzerindeyiz yani. Artık bu özgüveni hissedelim. Yani dünyanın, bizim mesela sırf İbn Haldun Üniversitesi'nde seksen küsur ülkeden öğrenci var. İşte Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde doksan küsur ülkeden öğrenci var. Türkiye özellikle bu fiyatta bu eğitimi ben dünyada hiçbir yerde bulunacağını düşünmüyorum.
Evet.
Suriye'nin de önümüzdeki dönemdeki kalkınmasında özellikle Türkiye'nin eğitim kurumlarıyla kardeş Suriye'nin yanında olacağını ben düşünüyorum. Sivil toplum olarak da üzerimize düşeni.
Belki bir sonraki röportajı Emevi Camisi'nin avlusundan yapabiliriz.
İnşallah, inşallah.
Kısa iki sorum var. Yürüyüşle zulüm durur mu?
Zulümün şimdi Suriye'deki son gelişmeler siz de dediniz yani hiç beklenmedik bir hızda, beklenmedik bir şekilde gerçekleşti.
Evet.
Hatta e, adeta insanların imanlarını tazelemesini gerektiren bir şey, bir süreç yani. Hani sekülerleşen bir evrende yaşıyoruz maalesef. Bir yaratıcının olduğunu, her şeye kadir bir mutlak kudretin olduğunu unutuyoruz. Kendi gücümüzle bir şeyleri yapabileceğimizi sanıyoruz. Ondan sonra bir şey oluyor ve birden ya bütün bunlar herhalde Allah'ın yapmasıyla oldu diyoruz, değil mi? Dolayısıyla öyle olduğuna göre yürüyüşle mi olur, oturarak mı olur, el açarak mı olur, tesbih çekerken mi olur, namaz kılarken mi olur? Neyle olacağını Allah bilir. Ama karınca misali, hani demiş ya, ya sen işte ben hacca gidiyorum demiş. Sen hacca nasıl varacaksın demiş. Hiç olmazsa yoluna girerim ve yolunda ölürüm demiş. Dolayısıyla acaba hayatlarımızı hangi yola koyuyoruz? Acaba hayatlarımız neye yarıyor? Yani sadece kendimiz için yaşadığımız hayatlarla hiçbir şey olabilir mi? Ama bir şeylerin yoluna emek verdiğimiz zaman duayla, gayretle, zamanla, neyimiz varsa onunla, o zaman hiç olmazsa o yola biz bir şekilde baş koymuş oluyoruz. Allah da e, ne zaman neyi var eder, ne zaman neyi oldurur biz bilemeyiz ama hiç olmazsa olduğu zaman bizden sonra olsa bile o zaman bizden sonra gelenler der ki bizden önceki filancaların da bu işte payı vardı der.
Nice büyük insanlar öyle hatırlamıyor muyuz? Evet. Onun sayesinde bugünlere geldik diyoruz. Onun sayesinde bunlar oldu. Onun emeği oldu diyoruz. Onun duası oldu diyoruz. Biz de şu anda onu yapma makamındayız. Boykot işe yarar mı? Ya yarar kardeşim, niye yaramaz?
Yarıyor.
<laughs> Yarıyor zaten de hani hala bunu sorguluyor insanlar. Boykot işe yarar mı? Yarar mı? Yarıyor. Yarar.
Önce umursamayan markalar ard arda açıklamalar yapmaya başlıyorlar.
Ama Taha Bey yani boykot işe yarar mı dedi, hani bugünden yarına soykırımı durdurur mu diyorsun sen. Onu ben bilemem. Ama benim içimde bana yarar ya. Ne yaptım dediğim zaman hiç olmazsa kendimi sıktım. Bu normalde aldığım şeyi artık almıyorum ben ya. Ne olur ki almasak. Hani ne kaybederiz? Ama kaz- kendi kendimize bile kazanırız yani. Kendi içimizdeki o gelişme sürecinde, terbiye sürecinde, daha iyi bir insan olma mücadelesinde bile hiç olmazsa kendi işime yarar yani.
Teşekkür ederim.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.